Ya ufak bir rol, rezalet bir film ama peşin 10.000 lira para verdiler. Acayip ferahladım.
Ay kız gözün aydın, kiranı ödersin.
Evet. Bayağı atılıyordum bu haftaya. Kapının önüne koyuyordu ev sahibi.
Oh, yaşasın. Selahattin de bir yerden toplu para bulmuş. Boşanıp bana taşınacakmış.
Palavradır o bence.
Değil galiba. Komple planını yapmış.
Evet, bence inanma. Yapsaydı bugüne kadar yapardı.
Çok eziyorlar beni evde diyor. Kanına dokanmış. Bana bu sefer bir kararlı geldi ama.
Ya inat etti, imzalamadı ya. Keçi gibi karı ya. Çocuk diyorum, kimliksiz kalacak diyorum. Okulda çocuğu anonim diye çağıracaklar diyorum. Hiç umurunda değil.
Selahattin.
Ama bu akşam ben bir funduna denk getirip imzalatacağım onu. <laughs> Ha.
Ne? Selahattin. Bana bankadan kağıt geldi. Kredi borcum var 10.000 lira. Ödemezsem haftaya haciz gelecekmiş.
Öde.
Boncukla mı ödeyeyim? Param yok. Konsomasyona çıkmam lazım, onu hiç istemiyorum.
Yok. Ha, konsomasyon yok.
Heh. İşte sende bir 10.000 varsa ben yavaş yavaş geri ödeme şartıyla.
Ya Tülay, 10.000 lirayı kim kaybetmiş de ben bulacağım? Ya benim elimde 10.000 lira olsa, oho!
He. Ne var elinde?
Flush Royal. <laughs> Ya hep paradan mı bahsedeceğiz? Ha? Hiç romantik değilsin bugün.
Ya Selahattin, ödeyemezsem haftaya haciz gelecek eve diyorum. Buzdolabının televizyon neyini alacaklar?
Buzdolabını doldurma. Taze taze alırsın. Az az sık sık yersin. Ne olacak yani? Televizyon seyredeceğin zaman da zerrine gidersin. Bitti. Aman senin ne kadar lüküs dertlerin varmış ya. Aa.
Ahmet bir çay içseydin bari, ateş almaya mı geldin?
Kitap almaya geldim.
Biliyorum da.
Ya vaktim yok. Bir dahaki sefere.
Peki tamam. Oldu.
Banka borcum bu.
Ya haciz gelecek galiba. Artık her şeyi toplayıp giderlerse ben <laughs> yerde mi oturacağım, ne yapacağım bilmiyorum.
Selahattin?
Yok bende dedi. Artık mecburen konsomasyon yapacağım.
Ya ne konsomasyonu? 10.000 lira diyor burada. Ben de var, veririm.
Kız, olur mu sen kiranı ödeyeceksin ona? Alıp sokağa atarlar. Vay, ölsem kabul etmem. Ben yere iki tane minder atar otururum. Ahmet onda ne var? Aa.
Ahmet! Hay, ara ara en sonunda buldum. Anam sen manyak mısın ya? Bankadan aldılar. Benim borcumu kapatmışsın.
Ben? Ha, ya ne olacak ki canım?
Evden atılacağım.
Yok yok. Ev sahibiyle konuştuk. Tamam hallederiz dedi.
Vallahi mi?
Tabii tabii. Bitti o iş ya, hallettik yani.
Ha. Ey, iyi çok şükür. Neyse bari. Ahmet çok sağ ol. Vallahi bak aydan aya ödeyeceğim sana söz. Vallahi.
Ya yürü git kız. <laughs> Allah Allah. Nefes nefese kalmışsın. Git şarkımı söyleyeceksin, ne yapacaksın?
Hey, şimdi programım başlıyor. <laughs> Ahmet, vallahi çok sağ ol, var ol. Ben seni çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum sana. Kokulu öpücükler yolluyorum.
<laughs> İyi, sıradaki şarkı bana gelsin o zaman.
<laughs>
Hadi git, sahne beklemez.
Evet, hadi. Sağ ol.
Yer fıstığına harbi ölümcül alerjisi varmış, iyi mi?
Gitmiş bankaya borcumu ödemiş, iyi mi?
He. Ne? Ahmet çok has çocuk be. Tam manita kumaşı var onda, biliyor musun?
Ya yok be anam ya, ne alaka?
Belki kendime düşünüyorum.
Zerrin, saçmalama.
Sana ne oluyor ki kız? <laughs>
Ay ay hayatımın en değerli belgesi. Sende kalsın bu. Boşanma davası açılınca lazım olacak. Haciz maciz gelmez değil mi? Buna bir şey olmasın ha.
Yok, gelmez anam. Selahattin, ben bir içime dokandı da sen niye bir 10.000 veremedin bana?
Nereden bulacaktım? Malım mülküm mü vardı? Ama şimdi var.
Peki Selahattin, farz-ı misal diyorum, benimle evlensen mal paylaşımı yapar mısın?
Oho! Zerrin tabir ettiğimiz koca popolu hamster mı sorduruyor sana bu soruları?
Sen bir cevap ver de.
Ya ne evlenmesi ya? Yeni kurtulmuşum daha. Bizim birbirimizi iyice bir tanımamız lazım.
Anlıyorum.
Ya muhteşem Süleyman, niye arıza çıkarıyorsun ya? Yıllardır bizim istediğimiz bu değil miydi ya?
Buydu. Vallahi buydu da. O hacı şeysine moralmanım bozuldu herhalde ise. Azıcık proveke yaptım.
<laughs> Ya kızıl fırtınam, sen üzerine alınma. Ben öz kardeşime bile para vermedim. Bak Ahmet'i sokağa atmışlar, gel bende kal demedim.
Ahmet'i sokağa mı atmışlar?
Ha, kirayı ödememiş, kapının önüne koymuşlar. Bir filmden 10.000 lira mı ne alacağım dediydi. Artık nerede harcadıysa serseri. Aman kazık kadar adam. Burnu sürtsün öğrensin serseri.
Tülay, Bünyamin akşamki randevumuzu iptal etti. Bir ara verelim dedim. Harita ellerimde kayıp gidiyor.
Ay ben de ellerinden kayıp gitmek istiyorum. Bırak beni ha!
Ay, Tülay, Tülay, Tülay bir şey yap. Emre şantaj yapalım. Nurhayat Bünyamin'e zorla baklava yedirsin. Ha, sen Melisa kılığına girip acele ezmeyle bunu zehirle. Ha, kafedeki barmeni ayart. Kahvesini çaktırmadan süt koysun. La kurtarın boyfriendimi.
Ha, yavaş. Milletin bin türlü derdi var bacım.
Gündüz Selahattin geldi.
Ha Selahattin abi. O Bünyamin'e desin ki acılı kebapla rakı yapmazsan bütün ortak işlerimiz yatar ha, yıkarım o otoparkı desin.
Ama Selahattin'in çok umruydu sanki anam. Alacakmış karısından mallarını. Bildiğin boşanacak mıymış ne?
Sen yıllardır bunu bekliyorsun. Niye mutsuzsun?
Mutsuz değilim de şaşkınım acık. Ahmet.
Aha işte.
Aha istelik bir şey yok Zerrin. Yazık. Benim borcumu kapatınca evden atılmış.
Ay kız kıyamam. Lamanda yavrusu gel burada kal desene oğlana.
Yok anam. Atılmadım dedi bana, gururu kırılır.
Ne yapacaksın ya?
Avans çektim lokelden, konsomasyon yapacağım.
Yapma be. Kız, sizin hikayeniz benimkinden çok daha açıklı. Ama ben yine şu an size üzülmüşüm gibi yapıp kendi derdimi düşünüyorum biliyor musun?
Borcum.
Nereden buldun bunu?
Kız olacak şey değil. Manyak gibi toto vurdu. Ay futboldan da hiç anlamam etmem. Artık senin kısmetin herhalde. Ay çıka çıka bana çıktı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.